Evet değerli takipçilerim, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İcra borcu olan kardeşlerime yine çok önemli bir bilgiyi aktarmak zorundayım. Çünkü bunu defalarca anlatmak zorundayım. Çünkü bilmeyenler var, yeni takip edenler var. Tekrar tekrar etmek gerekiyor. Arkadaşlar, icra borcu ülkemizde 24 milyondan fazla icra dosyası var. Ve borçlu olan vatandaşlarımızın bazıları bu konularda ilgili ben başıma bir şey gelmiyor, başıma hiçbir şey gelmedi bugüne kadar. 3 yıldır ben icra dosyam var, 4 yıldır icra dosyam var, ödemedim, hiçbir şey başıma gelmedi. Bu gibi düşünen arkadaşlarımıza çok yanıldığınızı söylemek istiyorum. Şimdi İcra İflas Kanunu madde 74'e göre devlet diyor ki icra dosyan varsa geleceksin icra dairesine, benim malım vardır, benim şu malım vardır, benim malım yoktur. Malınızın olup olmaması önemli değil. Gelip bana ne surette bu borcu ödeyeceğini ve bununla ilgili ne kadar maaş aldığını, nerede çalıştığını, ne yaptığını, ne ettiğini bana gel bildir diyor. Bildirmezsen İcra İflas Kanunu madde 76'ya göre de diyor ki alacaklı talep ederse mal bildirimde bulunmadı diye hapis kararı verilebilir arkadaşlar. Ama mal beyanında bulunduktan sonra zaten dava düşüyor mu? Hakimin kararıyla inşallah tabii ki düşüyor. Peki bu sıkıntıyı yaşamanıza gerek var mı? Yok. Gideceksin, mal beyanında bulunacaksın, kafan rahat olacak. Neden şu anda 3 yıldır 4 yıldır diyorsun ya benim başıma hiçbir olay gelmedi. Mal beyanında bulunmadım diye alacaklı şikayette bulunmadı. Arkadaşlar şu anda alacaklının gözünde bir empati kur kardeşim. Tamam mı? Bir empati kur. Alacaklısın. Ben eve geliyorum, kendisinin ve ailesinin ortak kullanımına hizmet eden tüm ev eşyasını haciz edemiyorum. Değil mi? Alacaklı maaşına bakıyorum. Maaşın 1/4'ünü de zaten kesiyorum. Ama bana yetmiyor. Geliyorum arkadaşım, üzerinde mal yok, mul yok. Peki ne yapacak alacaklı? İsterse eğer İcra İflas Kanunu'ndaki madde 74'ü, madde 76'yı, kazançlı artışı bildirmeyi, bunlarla ilgili hakkını kullanır. Gider seninle ilgili şikayette bulunur. Hapis korkusu olacağı için bu borcu ödeyebilme ihtimali olabilir düşüncesiyle de bu dava açılabilir. O yüzden ne yapacaksın? Gideceksin icra dairesine mal beyanında bulunacaksın. İkinci konu kazançta artışı bildirme. Şimdi bu mal beyanından farklı arkadaşlar. Ben bu anlattıklarım da bu arada zamanında bizim başımıza gelen olaylara istinaden anlatıyorum yani. Diyelim ki 2018'de icra dosyası açıldı. Bugün hangi yıldayız? 2025. O yıldan bugüne kadar maaşında diyelim ki 22 bin lira maaş alıyordun. Bir anda baktın ki işveren sana dedi ki 30 bin lira yaptım. O aradaki 8 bin liralık örnek veriyorum tabii. Farkı icra dairesine bildirmek zorundasın. Eğer kazancında bir artışı bildirmezsen, alacaklı bunu tespit ederse alacaklının şikayeti üzerine Hapis kararı verilebilir. Hapis kararı düşmesi için mal beyanında nasıldı? Mal beyanında dilekçeyi verdim mi dava düşüyor değil mi? Ama kazançta artışı bildirmede eğer alacaklı şikayet ederse mahkeme genellikle şu kararı verebilir arkadaşlar. Ya borcun tamamını ödeyeceksin ya da alacaklı şikayetinden vazgeçecek. Alacaklı şikayetinden vazgeçer mi? Ya borcun tamamını ödemen lazım ya da bir anlaşmaya varman lazım değil mi? O zaman bununla ilgili diyor ki dilekçeyi verirsen dava düşer demiyor. Kazançta artış. Sen hapis kararı verilebilir. Gidersin cezaevinde yatarsın kardeşim bununla ilgili. Ya da borcun tamamını ödeyeceksin. Ya 300-400 bin lira borcun var, senin de paran yok, ne yapacaksın? Hadi bakalım cezaevine. O yüzden iki konuyu dikkatli dinleyin. Mal beyanında bulunmazsan dilekçeyi verdiğinde dava düşebilir. Kazançta artışı bildirmezsen alacaklı ya şikayetinden vazgeçmek zorunda ya vazgeçmesi lazım pardon, ya da borcun tamamını ödemen lazım. İkisi ayrı bir olay. Bunda hapse girme ihtimali yüksek. Ama sana net olarak söylüyorum, kazançta artışı da hemen git icra dairesine bildir. Benden de almana gerek yok. Ben mal beyanı dilekçesi de hazırlıyorum. Kazançta artışı bildirme dilekçesi de hazırlıyorum. Bana WhatsApp'tan yazarak dilekçeni, ücretini ödeyerek alabilirsin. Çünkü biz vergi mükellefiyiz. Esnaf odasına kayıtlıyız ve resmi bir iş yeriyiz arkadaşlar. WhatsApp üzerinden dilekçenizi güzel bir şekilde hazırlayıp WhatsApp üzerinden sana gönderiyoruz. Eğer benden almak istiyorsan. Sen onun çıktılarını alıyorsun. Bak, mal beyanı veya kazançta artışı bildirme fark etmiyor. Alıyorsun, çıktı alıyorsun herhangi bir yerden. Bazı arkadaşlarımız konuya vakıf olamıyor. Bak, bana WhatsApp'tan yazdın. Sana otomatik bir mesaj geldi. Ödemeni yap, bilgilerini at diyor. Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na uygun bir şekilde. Senin verdiğin bilgilere göre biz dilekçeleri hazırlıyoruz. WhatsApp üzerinden sana geri gönderiyoruz. Sen onun herhangi bir yerden, kırtasiyeden, fotokopiciden çıktısını alıyorsun. En son sayfaya imza atıyorsun ve boş kısımları elle dolduruyorsun. Bir ufak birkaç yerler var boş kısımlar. Onları elle dolduruyorsun. Götürüp icra dairesine veriyorsun. Peki 5 tane icra dosyam var. Her birine ayrı ayrı beyanda bulunmak zorundasın. Bu bir. İkincisi 5 icra dosyası da diyelim ki 3 tane var. Sende kaç tane icra dosyası var bilmiyorum. 5 tane icra dosyan var diyelim. Biri İzmir'de, biri Ankara'da, biri İstanbul'da, biri Mardin'de, biri Diyarbakır'da değil mi? Sen hangi şehirdesin? İstanbul'da. İstanbul'da icra dairesine gidip nöbetçi icrayı buluyorsun. Nöbetçi icraya buradaki bütün dilekçeleri tek seferde veriyorsun. Oralara kendisi gönderiyor. Konu bu kadar basit. Yani beyanda bulunmak kolay arkadaşlar. O yüzden şunu da söyleyeceğim. Eğer benden dilekçe almazsanız ya da bilen birinden dilekçe almazsanız şu olabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Dilekçenin içerisinde eksik, noksan, yanlış bir kelime kullanmayın. Dikkat edin bak. Yarın alacaklı bunu tespit ederse başınız ağrıyabilir. O yüzden bilen birine yazdırın arkadaşlar. Diğer yandan da WhatsApp'tan da 7/24 yazarak dilekçenizi alabilirsiniz. Biz müsaitlik duruma göre dilekçenizi hazırlayıp gönderiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.